2. Buluş. Marius, Gorbu viranesinde oturmaya devam etse de komşularına hiç dikkat etmiyordu. Aslında o dönemde bu viranede kendisinden ve bir keresinde kiralarını ödese de babaları, anneleri ya da kızlarıyla hiç konuşmadığı Jondrette'lerden başka kimse kalmıyordu. Diğer kiracılar taşınmış, ölmüş ya da kiralarını ödeyemediklerinden evden atılmışlardı. O kış bir öğleden sonra güneş biraz yüzünü göstermişti ama o gün 6 haftalık bir soğuğun habercisi olan ve hain güneşin Matthew Lansberg'e klasikleşen şu iki mısrayı esinlediği, evvel zamandan kalma şandelye yortusunun kutlandığı 2 Şubat'tı. Güneş parlayıp aydınlatsa da ayı döner mağarasına. Marius de hava kararırken kendi mağarasından çıkıyordu. Akşam yemeği saati gelmişti ve ne yazık ki yemek yemek için dışarı çıkmak gerekiyordu. Ey ideal tutkuların zaafları! Kapının eşiğini açtığı sırada yerleri süpüren Madame Bougon şu unutulmaz monoloğu dile getiriyordu. Ucuz olan ne kaldı ki? Her şey ateş pahası. Ucuz olan tek şey dünyanın kahrı. Dünyanın kahrını çekmek bedava. Saint-Jacques Caddesi'ne giden Marius başını öne eğmiş, düşüncelere dalmış bir halde bulvarda ağır adımlarla yürüyordu. Aniden alacakaranlıkta birinin koluna çarptığını hissetti. Arkasına döndüğünde yırtık pırtık giysiler içinde biri ince uzun, diğeri daha toplu iki genç kız gördü. Soluk soluğa kalmış, ürkmüş bir halde kaçarcasına hızla gidiyorlardı. Karşı karşıya geldiklerinde kendisini fark etmedikleri için koluna çarpmışlardı. Marius alacakaranlıkta solgun yüzlerini, dağılmış saçlarını, yana devrilmiş ürkütücü başlıklarını, yırtılmış eteklerini ve çıplak ayaklarını seçebiliyordu. Koşarken aralarında konuşuyorlardı. Uzun boylu olan alçak sesle, "Aynasızlar geldi, az kalsın köşede kıstırılıyordum." Diğeri karşılık verdi. "Onları görünce hemen tüydüm, hemen tüydüm." Marius bu iç karartıcı argo sözlerden jandarmaların ya da belediye zabıtlarının bu iki çocuğu kıstırdıklarını ve çocukların kaçıp kurtulduklarını anladı. Bulvarın ağaçlarının arasına dalıp artlarında alacakaranlıkta birkaç saniye belli belirsiz seçilen bir beyazlık bıraktıktan sonra gözden kayboldular. Marius bir an için durmuştu. Yoluna devam etmek üzereyken yerde, ayaklarının dibinde duran gri renkli küçük bir paketi fark etti. Eğilip eline aldığında bunun içinde kağıtlar bulunan bir zarf olduğunu anladı. "Bak sen," dedi. "Bu bahtsız kızlar bunu düşürmüşler."
Geri dönüp seslense de onları bulamadı. Epeyce uzaklaşmış olduklarını düşünüp paketi cebine koydu ve yemeğe gitti. Yolda Mouffetard Caddesi'nde 3 iskemlenin üzerine yerleştirilmiş, bir mumla aydınlatılmış, üzerine siyah bir bez örtülmüş bir çocuk tabutu gördü. Aklına alacakaranlıkta gördüğü iki kız geldi. Zavallı anneler, diye düşündü. Çocukların öldüğünü görmekten daha hüzünlü olanı onların sefil bir yaşam sürmelerine tanık olmaktır. Ardından hüznünü dağıtan bu karaltıların silinip gitmesiyle yeniden her zamanki düşüncelerine döndü. Hayalinde açık havada, Lüksemburg Caddesi'nin güzel ağaçlarının altındaki aydınlıkta geçen aşk ve mutluluk dolu 6 ayı yeniden canlandırmaya başladı. "Hayatım nasıl da karanlığa gömüldü," diyordu içinden. "Genç kızlarla hep karşılaşırım, ancak eskiden melekti hepsi. Şimdikiler ise birer gulyabani."